Muhterem kardeşlerim, bugünkü tecvid konumuzda ki Kur'an sayfamız dört numara Bakara suresi. Tecvid konumuz İhfa nedir? İhfa kelime olarak saklamak, gizlemek demektir. İhfanın tarifi nasıldır? İhfa ile izhar arası şeddeden uzak, gunneli okuyuş demektir. İhfa harfleri kaç tanedir? on beş tane. Şu saydığımız harfler T, S, Cim, Dal, Zal, Z, Sin, Şin, Sat, Dat, T, V, F, Kaf, Kef harfleridir. İhfa ne zaman olur? Tenvin veya sakin nundan sonra ihfa harflerinden biri bulunursa ihfa olur. Tenvin iki üstün, iki esre, iki ötüre hatırlayalım. Sakin nundan sonra. Buradaki örneğimiz Ganiyyün Kerim ve Fethun Garib. Kur'an-ı Kerim'de şimdi bunu beraber uygulama yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. En başta vav harfi var, üstünü var ve beş şiril le zi zel harfinin altında y var. Y harfi bura medi tabi olur. Zine. A menu elifin üzerinde mukadder elif. Bir elif uzatılır. Nun harfinin önünde vav var. Medi tabi olur. Amenu ve a mi lus sa. Burası İdgam-ı şemsi olur. Lam takısından sonra şedde geldi. Saliha Ti. H harfinin önünde elif var. Meddi tabi. Enne lehum cen na. Nun harfinin önünde elif var. Bir elif uzatılır. Tin tecri. İşte burada bugünkü konumuz olan iki esreden sonra ihfa harflerinden T harfi geldiği için bura ihfa olur. Tin tecri min tahti. Yine aynen burada da cezimli nundan sonra ihfa harflerinden yine T harfi geldiği için burada ihfa olur. Min tahti hel enhar T durağı var. Burada da durulur. Küllema meditabi rüziku meditabi gafın önünde uzatan vav harfi var. Min ha burayı izhar olur. Min semeretin. Burada da yine aynen cezimli nundan sonra ihfa harflerinden S harfi geldiği için burada ihfa olur. Min diye tutulur. Semeratin. Burada da aynen iki esre var. Tenvininden sonra Z harfi geldiği için burada ihfa olur. Tin rizqen, tekrar burada iki üstünden sonra kaf harfi geldi. İhfa harflerinden burada ihfa olur. Rizqen kalu. Tekrar kaf harfinin önünde, lamın önünde elif, vav harfleri var uzatan. Buralar birer elif uzatılır. H, H harfinin üzerinde mukadder elif uzatılır. Zellezi medditabi rüzikna medditabi min kablu. Cezimli nundan sonra ihfa harflerinden kaf harfi geldiği için burada ihfa olur. Min kablu ve ütü bihi, burada zamir olur. Bir elif uzatılır. Müteşabiha.
Burada da yine bir elif uzatılır, meddi tabi olur. Her iki elifte görüldüğü gibi. Ve lehum fiha. H harfini uzatan harf meddin elif var. İkinci kelimede uzun elif geldiği için burada meddi munfasıl olur. Fiha diye üç elif, dört elif uzatılır. Ezvacün tenvinden sonra mim geldi. Burada idem magun olur. Mim harfi şeddili okunur. Tecvid kurallarına göre. Ezvacüm mutahharatün. Tenvinden sonra yine vav, vav harfi geldi. Burada idem malkun olur. Hüm fi meditabi ha meditabi fiha halidun diye burada dal harfini uzatan harfi metten vav var, sebebi metten nunun sükünü. Burada durulduğu takdirde meddi arız olur. Rabbim Kur'an okumak isteyen kardeşlerimize en kısa zamanda Kur'an-ı Kerim'i tecvidli bir şekilde okumayı Rabbim nasip eylesin. Sevgilinin şefaatine nail eylesin, cennette komşu eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.